Beklenen yüz yüze İstanbul Avrupa yakasında gerçekleştirilecek Güneş Enerji Sistemleri eğitim tarihimiz belirlendi. Yüz yüze Güneş Enerji Sistemleri uzmanlık eğitimimiz üç gün boyunca on on altı saatleri arasında yirmi, yirmi bir ve yirmi iki Aralık tarihlerinde yüz yüze olarak İstanbul Avrupa yakasındaki ofisimizde gerçekleştirilecektir. Eğitim katılımcılarımıza e-Devlet sisteminde görüntülenen üniversite onaylı sertifika sunmaktayız. Eğitim içeriğimizde hücre teknolojileri ve hücreden güneş paneli üretim süreçleri, şebekeden bağımsız sistemler, örnek off-grid sistem hesabı, uygun ürün ve depolayıcı güç hesabı, şebekeye bağlı sistemler, fatura okuma ve uygun sistem güç analizi, inverter konfigürasyonu, topraklama ve yönetmelikler, güneş enerji sistemleri başvuru süreçleri tüm detayları ile anlatılmaktadır. Eğitim içeriğimiz hakkında detaylar ve katılım şartları için sıfır iki yüz on altı altı yüz altı altmış beş otuz dört numarası ve info et solaregitim nokta com mail adresi üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Eğitimimiz sınırlı kontenjanlıdır.